Merhaba geek yapanlar veya geek yaptırılmasını izlemekten hoşlananlar. Bugün burada toplandık çünkü Flash hakkında konuşacağız. Flash dizisini biliyorsunuzdur. Şu an ikinci sezonuna girdi ve biz Can Türkdoğan, Yiğit Can Erdoğan ve ben Ömercan Güldal olmak üzere Flash'ı da başka birçok diziyi takip ettiğimiz gibi takip ediyoruz. İkinci sezonu başladı. Atom Smasher adlı baş villainımızla başlayalım konuşmaya.
Aynen, Atom Smasher çizgi romanlarda da olan bir villain zaten. Hatta çizgi romanlarda villain değil. Ee, hero.
Ha.
Ee, aynen. Ee, onların benim çizgi romanlarda aklımda en çok kalan şey Atom Smasher'ın e, Captain Marvel'ın e, azılı düşmanı. Ama o sıralarda reform olmuş, işte e, iyi olmuş olan Black Adam'la olan böyle bir can ciğer kuzu sarması kankalıkları var. Hani böyle senin için ölürüm abi, ben de senin için ölürüm abi. Bir, bir- işte birbirimizin kıçına dövmelerimizi yaptırıyoruz değil mi? Abi ben şu an dövmeciden randevu aldım falan. Hani o tip böyle bir seviyesiz bir kankalıkları <laughs> aklımda kalmış yani ama e, bu bölümde aynı güç, aşağı yukarı aynı kostüm. Tabii çok daha kötü efektlerle.
Kötü C G I bence.
Evet.
Evet evet.
Atom Smasher yerine kötü C G I diyebiliriz. Bayağı lastik gibi büyüdü adam yani. Bayağı.
Süper güçleri kötü C G I'lik üzerine diyorsunuz yani.
Ya şambrel adam falan gibi bir ismi olsa daha doğru olurmuş yani.
Aynen. Gerçekten bir adamın kıçından üfleyip şişiriyormuş gibi büyüdü değil mi ya? Yani orada tek herhalde derinlik katabilecekleri yer, kattıkları yer belki de işte Earth iki meselesine girmiş hani olması biraz e, mevzunun. Bir tane işte Al Rothstein zaten vardı. Onun cesedini buldular. Sonra bir tane daha Al Rothstein çıktı. Sen nereden geldin? Falan işte Zoom yolladı beni falan.
Paralel evren.
Zoom yolladı dedi değil mi? Yani zaten orada.
Öyle bir laf geçti, evet.
Yani e, tek oradan çıktı ama dediğine yüzde yüz katılıyorum yani. Bir de Atom Smasher bence daha iyi kullanılabilecek bir karakterdi açıkçası yani şey içerisinde. Bir daha da görmeyiz bu saatten sonra büyük ihtimalle.
Tabii canım, gitti bitti işte.
Peki Zoom nedir necidir?
Yani Zoom çizgi romanlarda Flash'in bana göre inanılmaz derecede kötü olan e, kötüler galerisinin, yani ki aralarında işte Reverse Flash'lar, Gorilla Grodd'lar, yani Gorilla Grodd <laughs> yani onlar olduğu galerisinin belki de en derli toplu karakterlerden bir tanesi Hunter Zolomon diye bir karakter. Ee, belli ki bu sezonun büyük villain'ı olacak herhalde zaten.
Evet.
Evet. O sonda çıkan Jay Garrick Zoom falan olamaz değil mi? Ben acaba o mu falan diye.
Zannetmiyorum.
Çünkü başta fotoğraf falan çekiyordu.
Evet evet.
O zaman daha adını bilmiyorduk. Ha, Zoom Moon dedikleri adam bu mu acaba filan dedim ben. Ama sonra Jay Garrick çıktı. Jay Garrick kim aslında?
Jay Garrick ilk Flash.
Değil mi?
Ee, orijinal Flash bin dokuz yüz kırkta yaratılmış olan hakikaten yani ilk Flash e, karakteri o.
Orijinal ilk Flash.
Ee, sonra bin dokuz yüz ellilerde iptal ediliyor.
Sonra Barry Allen geliyor. Ama ondan sonra işte mesela e, şeyde falan da kullandılar. New elli iki evreninde mesela Earth iki'da Jay Garrick var. Yine Earth iki geyiği oradan gelecek büyük ihtimalle.
Hmm.
Çünkü New elli iki'de Earth iki'nin Flash'ı Jay Garrick.
Kuvvetle muhtemel.
Ee, ama işte tabi burada bayağı Golden Age kostümüyle gezecek gibi gözüküyor. İlk fotoğraflardan falan o işte metal kask,
Tas saç.
Hmm.
aynen şey falan böyle işte düz tişört falan, hani onları falan yapmışlar. Adam on dört sene sonra hapisten çıktı. Oğluyla kucaklaştı, partide bir bira içti, ondan sonra ben gidiyorum.
Evet ya.
Niye? Ben
Nereye gidiyorsun?
O niye? Niye gitti? Bir de yani hadi tamam bak. Yıllarca hapishanede kalmış. Hapisten çıkar çıkmaz ilk adamın içinden gelen şehirde bir daire tutayım yerleşeyim değil. Belki bir kırmır bir yere gidip yerleşmek olabilir. Eyvallah. Uzağa gitsin. Ama abi bu bir problem değil ki Flash için. İki saniyede ziyarete gidebilir babasını.
Hayır bir de bunu yani böyle bir süper kahraman kimlik buhranına bağlamış olmaları, işte ben bu şehrin şeye ihtiyacı yok, Henry Allen'ın oğluna ihtiyacı yok, bu şehrin Flash'e ihtiyacı...
Evet.
Abi ikisi de olabilir adam yani.
Aynen ne gere ne?
Dediğini anlamadım ben yani.
Bence çok gereksiz bir dramaydı o.
Kesinlikle katılıyorum yani.
Adam adam dizinin devamında herhalde sözleşmesi yok, oynamayacak. Postaladılar gibi geliyor bana, <laughs> bilmiyorum yani.
Yani daha bir açıklama getirebilirlerdi, ne bileyim yani. Çok saçma çünkü çıkartma aynen.
O zaman hapisten çıkarmasanızdı yani, madem kontrat bitiyor.
O bir yerden kokusu çıkacak onun.
Baban öldü hapiste. E, e sapladılar. Birini öldürün ya artık. Yeter yani.
Ben zaten babasını yani ben hani Flash'ın yerinde olsaydım süper güç kazanınca dünyanın en ahlaklı, en muhteşem adamı bile olsam yüzde yüz eminim, emin miyim hani babamın şey yapıldığından? Ee, haksız yere kaç şey yap kesin kaçırırdım ya.
Kaçırırdım diyorsun.
Kaçırırdım, yurt dışında bir yere yerleştirirdim. Baba yemeği mi bitiyor? Fıt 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 bitti hemen, hani anladın mı? Bakardım ne olacak ki yani?
Yani ben yine ona, ona tamam okeyim. Hani çok idealistim, yapmayacağım öyle bir şey okeyim yani ama ya ben benim şöyle yani benim gördüğüm şeyi okey tamam bu karakterin neden böyle böyle yaptığını anlıyorum diyebilmem gerekiyor. Ya mesela Firestorm öldü. Bir kere niye öldüğünü bu bölümde gördük.
Hı.
Yani geçen sezonun ya bir kere bu bölüm niye geçen sezonun finalinin ikinci partı değil?
Aynen geçen sezonu çünkü böyle bize bir cliffhanger'la bir böyle bundan sonra ne olacak acaba ile bitirdiler.
Evet.
O bütün o ne olacak acaba bu bölümde pat diye sonuçlandı.
Ya Firestorm öldü mesela, tamam eyvallah. Büyük fe-, şeylik. Ya Firestorm'un bedenini paylaştığı adam iki dakika, kız arkadaşı üç dakika üzüldü.
Aynen.
Yani kız arkadaşı diyor ki ben Star Labs'e bir daha giremem. Onun o gözünün önüne hep o geliyor. iki dakika sonra Star Labs'te bira çaklatıyorlar falan.
beş dakika sonra ısrar demişti.
He yapıyor, çak yapıyor. Benim umudum e, Flash bu bölüm küçük bir süper kahraman buhranı yaşadı ya işte ya aslında Firestorm'da kahraman, bana şehrin anahtarını veriyorlar ama merak etmiyorum falan. Bu bölümde bitsin. Yani Bit yani evet bu saatten sonra Flash içi yani çünkü Flash öyle bir karakter değil.
Bence bitirdiler zaten ya.
Flash böyle iç buhranlar yaşayacak da kimlik sorgulamaları yaşayacak da öyle bir karakter hiçbir zaman olmadı. Flash gelir, hızlı koşar, şakasını yapar, iki esprisini patlatır, <laughs> yapar gider. Yani İç buhranlar bence Arrow'da zaten gani gani var. İnşallah Flash'ta da bundan sonra okey abi Cisco'yla şakalaşmalar, işte Caitlin'le flörtleşmeler, Zenci abiyle böyle çak yapmalar falan, öyle bitirsinler yani, öyle devam etsinler.
Sizce bu sezon Flash'ta neler olacak? Flash'ın ikinci sezonu ne tarafa doğru gidecek? Paralel evrenler, geleceğe dönüş, gelecekten geri geliş, geçmişten öteye fırlama filan falan gibi olaylar görecek miyiz? Ya da ne olacak? Kim kimle olacak? Kim ölümden geri dönecek? Bu konular hakkında ya da başka konular hakkında veya genel olarak kendi teorileriniz varsa aşağı yorum olarak yazmaktan kaçınmayın. Sitemizi ziyaret etmeyi ve tabii ki YouTube kanalımıza da üye olmayı ihmal etmeyin.